altıncı konarda komutan yardımcısı. Sağ ol. Biz terörle mücadele ve ulut güvenine yoğunlaşmış iken bu deprem felaketle karşılaştık. Ve dolayısıyla onlarla ilgili uygun şekilde size bu tedbirleri aldınız, desteklediniz, destekliyorsunuz. Yani tabii ki bu depremle mücadele konusunda vatandaşımızın yanında olacağız. Insanların yanında olacağız. Hem insani bakımdan hem vatandaşlık görevimiz bakımdan. Hem milli görevimiz hem vicdani görevimiz bunları yerine getirdik, getireceğiz arkadaşlarım. Önemli bir şey, büyük bir felaket, insanlık felaket, insanlık dramı ve insanlar büyük acılar çekti, acılar çekiyorlar. Bunu hafifletmek için biz elimizdeki imkanları, yetenekleri ortaya koymak suretiyle bu acıları sarmak için, bu yaraları sarmak için hakikaten gece gündüz çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, biraz önce söylediğimiz gibi terörle mücadelede arkadaşlarım, en son terörist etrafa getirince kadar mücadele devam edecek. Bunun yolu yok. Hiç buradan dönmek yok. Hiç sapmak yok. Hafiflemek yok. Artan bir şiddette artan bir tempoda en son terörist etrafa getirince kadar de devam edecek. Ve bir an önce asil milletimizi, 85 milyon vatandaşımızı bu 40 yıldan beri başımıza musallat olan bu beladan kurtaracağız. Buna kararlıyız. Tek yol, tek yol teröristlere söylüyoruz. Tek yol Türk adaletine teslim olmak. Başka çıkar yol yok. Bu mücadelemiz devam edecek arkadaşlarım. Biz bunu yaparken her zaman söylediğimiz gibi biz komşularımızın Irak, Suriye başta olmak üzere sınırlarına saygılıyız. Egemenlik haklarına saygılıyız. Bizim hiçbir şekilde kimsenin toprağında gözümüz yok. Biz hudutlarımızın ve 85 milyon vatandaşımızın hakkını, hukukunu e, sağlamak için, güvenliğini sağlamak için, savunması sağlamak için çalışıyoruz. Bizim gayretimiz budur, mücadelemiz budur. Bunun da herkes tarafından bilinmesi lazım arkadaşlarım. Ve tabii e, bu mücadele devam ederken arkadaşlarım inşallah bugüne kadar büyük mücadeleler verildi. Efendim büyük efendimiz hocam acılar da yaşadık. Şehitlerimiz de oldu, gazilerimiz de oldu. Efendim e, bu noktalara gelindi. Bizim temennimiz, dileğimiz inşallah bunu alnımızın hakkıyla arkadaşlarım. Bu 24 Temmuz'da başladı biliyorsunuz. 2015'te başladı bu hadise. O günden bugüne kadar 37.601 37.601 terörist ETA getirildi arkadaşlarım. 1 Ocak'tan itibaren verdiğiniz mücadeleyle Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde 261 terörist etrafa getirildi ve bu mücadelemiz bitmedi, bitmedi. Ne zamana kadar? En son terörist etrafa getirince kadar bitmeyecek. Bu Pençe Kilit'te işte biliyorsunuz çok ciddi mevziler alındı. Efendim Pençe Kilit bölgesi, Pençe harekatıyla çok şükür efendim e, girilemez çıkılamaz denilen efendim bu şeyler e, alanlar. Efendim, büyük ölçüde terösten temizlendi. Temizleniyor. İnşallah bunu tamamlayacağız ve arkadaşlarım e, bu şekliyle efendim 302 kilometrelik alan teröristlerden büyük ölçüde temizlendi ve artık kontrol altına alındı. Girişler, çıkışlar arkadaşlarım bizim e, sizin efendim Mehmetçiğin kontrol haline geldi ve büyük ölçüde de güvenlik ileriden efendim ve kontrol bir şekilde sağlandı arkadaşlarım. Arkadaşlar burada tabi bugüne kadar 523 terörist esra getirildi. Benim teslim olmalar, çözülmeler artarak devam ediyor. Sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Gerçekten için ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha bu depremde gördük. Bundan dolayı da bütün komutan arkadaşlarımı tebrik ediyorum.